Bolu'da uzun yıllardır karate ve diğer dövüş sporu dallarında antrenörlük yapan İbrahim Damar, dünyada yapılan ancak ülkemizde yapılmayan dövüş sporu dallarını araştırdı. Damar, yaptığı araştırmalarda Vietnam kökenli dövüş sporu olan Vovinam'ın farklı ülkelerde yapıldığını ve popüler olduğunu gördü. Diğer antrenör arkadaşları Sabri Damar ve Emrah Sarıcaer ile de görüşen İbrahim Damar, Vovinam Federasyonu ile iletişime geçti. Federasyondan olumlu yanıt alan Damar'ın daveti üzerine Avrupa Vovinam Federasyon Başkan Yardımcısı ve Teknik Sorumlusu Vittoria Serra Bolu'ya geldi. İki gün boyunca Bolu'da kalan Serra, farklı dövüş sporu dallarıyla uğraşan sporculara Vovinam dersi verdi.
Bảy, một, hai, ba, một, hai, ba, ba, một, hai, ba, một. Martial arts uh, very complete uh, with uh, many parts of program. Uh, we have a part uh, for the self-defense, the traditional part of the individual training, uh, sport competition. Uh, so we are involved in many, many kind of uh, work, and it's very interesting. Uh,
E, Vovinam sporu içinde birçok e, branşı barındıran, birçok tekniği barındıran, e, dengeyi baz alan bir spor dalı.
Vovinam in this moment is uh, developing uh, around the world.
Şu an tüm dünyada e, Vovinam'ı e, yayıyoruz. E, yes, okay.
I'm very happy and proud to be here in Turkey uh, to,
Türkiye'de olmaktan çok mutluyuz.
to, to spread also Vovinam here, because uh, it's very important uh, to have the a link. Uh, I think that Turkey is a, is a perfect link uh, between Asia and Europe. Uh,
E, bizim için Türkiye çok önemliydi. Asya ve Avrupa arasındaki bağlantısı nedeniyle bu şekilde Vovinam'ı e, daha çok yayacağımızı düşünüyoruz.
Bu serüven öncelikle e, benim kendi e, karate ve wushu faaliyetlerinden sonra internet üzerinde diğer dövüş sporlarını, dünyada yapılan dövüş sporlarını e, hobi olarak araştırmamla başladı aslında. İngilizce kaynaklardan e, dünya çapında yapılan, Türkiye'de olan veya olmayan branşları araştırdım, okumak istedim. Bunları Türkçe'ye çevirerek. E, aslında böyle bir branşla tanışıp Türkiye'ye getirmek gibi bir fikirle ortaya çıkmadı aslında. E, bu branşlara sonra baktım, merak ettim. Yani neden Türkiye'de yok? Türkiye'de olanlar nasıl gelmiş vesaire araştırdım kendim. Bu branşlar, bu branşlara gönül vermiş birisi olarak. Sonra e, birkaç branş dikkatimi çekti. Vovinam da bunların arasındaydı. Bolu'da mevcut branşlarımızın yanında bu branşı yapıp yapamayacağımızı, yapamayacağımızı düşündüm.
Daha sonra irtibata geçtim Avrupa Vovinam Federasyonu'yla. Hocamız Avrupa Vovinam Federasyonu Başkan Yardımcısı ve Teknik Direktörü, teknik sorumlusu. E, o da onların da çok sıcak karşılamasından dolayı e, bu branşı Türkiye'ye getirmeyi düşündük. E, Vovinam Türk halkının sevebileceği bir branş. E, kıyafeti, tekniği, e, yayılma bakımı, ülkedeki, dünyadaki yayılma bakımı bakımından e, Türkiye'de sevilebilecek bir branş. Bu konuda yani inançlıyız. Araştırma imkanımız da oldu. Hocalarla görüşme imkanımız oldu. Tabi bu doğrultuda seminerden sonra Vovinam faaliyetleri Bolu'da düzenli olarak devam edecek. Mavi kıyafetle beraber, kendi kıyafetiyle beraber. Ee, inşallah Aralık ayındaki İtalya'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'na Bolu'dan e, bir milli takım, Vovinam milli takım oluşturarak İtalya'ya gidip müsabakaya katılacağız. İnşallah iki yıla kadar da bir ulusal Vovinam Şampiyonası, Türkiye Vovinam Şampiyonası düzenleme planımız var.